Yok, görüntü almadık herhalde.
Yaşamış olması nedeniyle bu bitkilere karşı büyük merakları var.
Evet.
Turistler özellikle gelip çok soruyorlar. Bölgedeki turistler
Sen Sen Osman Bey şey nerede?
teşekkür ederim. Burada e, Mis'te olması hasebiyle burada toprak çok verimli. Ben Nur Silaç Yönetim Kurulu'ndayım. Gıda mühendisiyim. İbrahim Yılmaz benim adım. Bitkiler üzerinde araştırmalar yapıyorum. Bitkiler, bitkisel, bitkisel analizler üzerinde araştırmalar yapıyorum. Bitkilerin yağ oranlarını belirlemek için ekimler yapıyoruz. Lokman Hekim Diyarı Misis topraklarındayız. Adana İl Valiliği'nin koordinasyonunda Tarım İl Müdürlüğümüzün bize vermiş olduğu destekler sayesinde Misis bölgesinde yirmi dönüm hatta kırk dönüme kadar bir e, tıbbi aromatik bitkiler ekimi yaptık, gerçekleştirdik. E, bu alanda tıbbi bitkilerin verim analizi, verimliliğinin arttırılması, e, yağ oranlarının belirlenmesi, distilasyonla ilgili e, yöntemlerin belirlenmesi için Tarım İl Müdürlüğü'nün bize göstermiş olduğu, yönlendirmiş olduğu yol net, e, itibarıyla burada bir ekim gerçekleştirdik. E, şu anda e, bu tarlada analiz yapıyoruz. Bitkilerin verimliliği çok güzel, çok e, yerinde oldu. Bu e, destekleri için Tarım İl Müdürümüze sonsuz teşekkür ediyoruz. E, Adana bölgesi tıbbi bitkilerin yetiştirilmesi e, bakımından çok çok verimli bir alan. Yani buranın sadece merkez ilçeleri değil, bütün ilçeleri çok verimli topraklara sahip. Bu yüzden valiliğimizin bize göstermiş olduğu yolda, Tarım İl Müdürlüğümüzün vermiş olduğu destekler, bize verdiği bilgiler ışığında Adana'nın birçok bölgesinde deneme pilot bahçeler, pilot botanik bahçeler yaptık. Hemen hemen hepsinde çok güzel verimler aldık. Şu anda Lokman Hekim diyarı olan Misis bölgesindeki bahçedeyiz. Burada bitki verimliliği üzerinde bir duyusal testler yaptık. Çok güzel oldu. Herkesin bu işte ilgilenmesi için tavsiyede bulunuyoruz.
Yok, biz sizin İlimizde yaklaşık altı bin dekar alanda tıbbi aromatik bitkilerle ilgili üretim yapmaktayız. Bu üretimin içerisinde yaklaşık on on beş çeşit bizim bölgemizde yetişebilen tıbbi aromatik bitkilerden var. Özellikle bizim geçen yıl Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzle ve Sayın Valimizin koordinasyonunda yapmış olduğumuz proje kapsamında yaklaşık iki yüz elli dekar alanda da yeni çeşitlerin denenmesi ve geliştirilmesiyle ilgili proje yapıldı. Şimdi bu projenin içerisinde özellikle Misis bölgesini de içine alan, bu bölgede bulunan bir arazideyiz. Bu arazinin özelliği Misis, yani Lokman Hekim ve Dioskorides tarihteki ismiyle bu bölgede yaşayıp ölümsüzlük iksirini bulduğu için bu bölgede de daha anlamlı olacağını düşünerek bu bahçe kuruldu. Yaklaşık yedi sekiz çeşit bitki bu bahçede bulunmakta şu anda. E, biberiye, adaçayı, ölmez otu, kekik, lavanta e, gibi ürünler şu an bu bahçenin içerisinde bulunmakta. Ve bir çiftçimize bütün destekleri vererek bu üretimi yaptırıyoruz. Şu an içinde göründüğümüz tarla ikinci yılı. Bunun hasatı yaklaşık bir ay sonra hasatları gerçekleşecek. Sulamasını ve beslemesini iyi yaptığınız zaman gerçekten de başarıyı elde ediyorsunuz. Tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliğinin en önemli konularından bir tanesi de bu proje içerisinde hem üniversite, hem Tarım İl Müdürlüğü, hem valilik, hem de çiftçi katkısı bulunmakta. Biz burayı örnek demonstrasyon bahçesi olarak kurduk. İnşallah diğer ilçelerimizde de bunu yaygınlaştırarak devam edeceğiz. Bölgemizde tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği ve bu bitkilerden elde edilen yağ ve diğer mamulleri de üretmeyle ilgili firmalarımız var. Bu firmalarla birlikte de biz bu üretimi geliştirmek istiyoruz. Çiftçilerimizden yoğun bir istek ve talep var. Elimizden geldiğince de Sayın Valimizin koordinasyonunda bu istek ve talepleri karşılayıp bölgemizi bir tıbbi aromatik bitki üretim merkezi haline getirmeyi hedefliyoruz.
Burayı tercih etmiş.
En çok zorlandığınız herhalde ot mücadelesi mi?
Ot mücadelesi, toprak çok verimli olduğu için ot mücadelesi çok zor oluyor. Ee, sulama kamera ve işte kamerası çok soranlar oluyor. Yani amaçla.